Birlikte Outlast Whistlebor bir oynayacağız.
Daha çok Outlast Whistlebrow'un gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi buraları sizlere gösterelim. Çünkü buralar çok uzun. Bir boku olmuyor zaten.
Göstereyim dedim.
Buraları görsünler sonra keseceğim. Evet arkadaşlar, dayı şimdi yüzümüzü falan yalayacak.
Yalnızcı Mahmut.
Bak bak bak. Peder Martin değil mi abi bu ya?
Yok oğlum yok.
Ne yalıyor pislik.
Gerçekte
Bak bebek değil.
Bobby.
Erkek erkek seviyor. Gerizekalı bu adam harbi ya. Ya bir siktir git. Sevmedim ben senin tipini.
Ama bunu sonra da öldürüyorlar ya.
Peder Martin'in gençliğine benziyor bu arkadaşlar yani. Outlast'ın birini de çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz.
Ay.
Evet, şimdi geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi zaten buraları biliyorsunuz. Laptopumuzda yaklaşmayın bana.
Acı. O sonra da işte hayalet gibi bir şey geliyor, onu yiyor, götürüyor.
Şimdi buradaki adamı biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Bir tane
Ee, burada adam geliyor ya, işte bu oyunun sonunda bizi öldürmeye çalışan adam. O da arkadaşlar Ekrem diye bağırıyor. Biz oynadık bu oyunu arkadaşlar önceden. Çok çok önceden. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin on yedi yılları. Sevdiğimiz bir oyunumuz. beş altı, e, bir on on beş kere bitirdik. Seviyoruz yani bu oyunu.
Whistler burada beş altı defa.
Aynen, biz de burada beş altı defa bitirdik. Biliyoruz o yüzden. Oyunun sonunda aha işte arkadaşlar bu adam bizi burada ezberliyor. Bu oyunun bir kendi şeyi zaten bu.
Biz yardım etmediğimiz için bizi ezberliyor. Oyunun sonunda da bizi öldürmeye çalışıyor.
Aynen. Sonra ama öldüremiyor.
Biz onu öldürüyoruz.
Görüyorsunuz şimdi gelecek. Bakın kaslı bir şey zaten anlaşılır. Kıyafet miyafet giyiniyor, çalıyor, çırpıyor. Öyle öyle bizi buluyor. Görüyorsunuz. Bu, bu vatandaş. Dayı dokunma bize. Çek lan ellerini kollarını. Bak! Neyse buraları keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkarttılar bizi buradan şimdi görüyorsunuz. Devam.
Girmiyorsa artık böyle yavaşça nazikçe açıyor.
Ay. Buralar neden kilitli bilmiyorum.
Nazikçe açıyor.
Acaba buralarda ne var çok merak ediyorum. Bu kapı kapalı açıktı biz giderken. Kesin bir bok var. Var da zaten. Oo. Bu buranın müdürü herhalde arkadaşlar, bilmiyorum yani, sahibi. Ya da bizi öldürtmeye çalışıyor onun çocuğu.
Şimdi laptopumuzu atıp kıracak. Güzelim laptop. Bize ver.
İşte diyor email falan bir yeri falan aramışsın diyor. Kurtar beni falan filan. Yaptı. Ben ama oyunun sonunda bunun da belasını sikiyoruz biz, merak etmeyin.
Necisin sen diyor.
<laughs> Şimdi buraları da keselim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi açtı arkadaş bize burayı. Burada pilimizi aldık. Devam ediyoruz yolumuza.
Bu pil olacak diye hatırlıyorum değil mi? Yokmuş. Oo.
Ben sana diyordum ya bak.
Yok yok, buralara değil. Ben baktım. Evet. Dayı geldi. Bir fake attı hemen.
Oğlum bak orası.
Bak. Orada muşambalar var.
Hayır bak. Bak bizim geçtiğimiz yer.
He doğru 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 tamam. Hangisi kesiyordu? Şu kesiyordu değil mi?
Herhalde bilmiyorum.
Aynen aynen bu kesiyordu. Ne ne olacak? Pişman mı oldun şimdi kafama sallıyorsun sen? Siz ne yapıyorsunuz? Altına alıyorum hepsini.
Sen de almıyorsun ki.
O flash mı? Şuraları geçelim. Boş yaş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi hemen oradan pilimizi aldık. Geldik, şimdi burayı açacağız. Uuu. Çok yorucu bu oyun ya.
Hadi ya açın.
Baksana ya, bekliyoruz yarım saat.
Aç.
Açıl lan kapı, gelecek şimdi yaratık. <laughs> Ne şimdi açıl.
Sen unutma.
Allah geldi lan.
Yiyorsa gelsin.
Girdik buraya. Devam ediyoruz.
Let's go.
Biz de bunu yükleyelim lan.
Hemen kapıyı kapatıyor. Orada pilot.
Hani neredeydi pil?
Tüpün orada.
Hangisi? Ha şurada.
Şu solda. Heh. Koy bunu.
Devam ediyoruz. Hangisi? İşte arkadaşlar bu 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 burada kuzenim istedi diye çekiyoruz. Yoksa biz normal Outlast'e devam edecektik. Ee, burada duyuyorsunuz testere seslerini arkadaşlar. Ee, bu testere sesli e, dayının kolunda bir kartal dövmesi var. Baklavalı, kaslı maslı bir dayımız bu. Bu da biçme falan işleriyle uğraşıyor.
Biçiyor.
Görüyorsunuz. Bu da civataya benziyor lan. Bunu kuzenim izlerse anlar zaten civatanın olmadığını.
E, bu nasıl yolda?
Burada görüyorsunuz biçme falan yapmış adam zaten.
Burada.
Taşıma yapmış.
Kaynatma en sevdiğim olay.
Evet. Buradan devam ediyoruz. E, bu dayı arkadaşlar e, Wig me, wig me, wig me diye bağırıyor. Bir de Amini Cooper diye bağırıyor. Kuzenim o yüzden seviyor bu adamı. Komik adam yani. Biz de ilk oynadığımızda çok gülmüştük. Bak burada burada istese bizi keser.
Yaklaşma diyor kesinlikle.
Niye kesmiyor?
Yani
Şuradaki ne baba?
ayağına bir şey sokmuş.
He. Bir şey sıçramış. Tamam.
Bir şey sokmuş. Yiyor bak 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 yamyama bak.
Oh oh oh. Nasıl yiyor abi ya? Çiğ çiğ.
Köpek adam bu işte.
Oh diyor.
Oldu işte.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu, bu dayı beş aşamadan geçiyor. beş kere bununla karşılaşıyorsunuz. Karşılaşmazsanız yoksa zaten bir olmuyor. Şimdi burada karşılaşacağız. Bir burada karşılaşıyoruz.
Ama ne?
Bir burada. E, bir laboratuvarda. E, şimdi burada karşılaşacağız. Onun mekanından anahtar alacağız. Hızlı hızlı hızlı.
Oo.
Şimdi buraya gireceğiz ondan sonra. Burada da karşılaşacağız orada. Bağırıyor arkadaşlar, duyuyor musunuz?
Git.
Bağırdı, duydunuz mu arkadaşlar işte Amini Cooper diye bağırdı. Biz de bu yüzden seviyoruz bu dayı. Çıkacak şimdi şuradan hemen. Kayıttayım Vikmi dayı. Vikmi dayı koyduk biz de lakabını. Junior man.
Mesela Juniorlayacak, Minjorlayacak. Ana da ana.
Adam bizi vuramadı ya, ne kadar salak. Hemen şuradan dal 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 dal. Açılsana lan kapı. Buradan atla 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 atla.
Let's go, let's go, baba, let's go.
Buradan gir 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 gir. Gir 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 gir. Heh. Buradan zıpla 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 zıpla. Atla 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 atla. Oo Allah.
Ah!
Son anda soktu piç. Selamun aleyküm.
Bu birinci, bu ikinci aşamasıydı. Aa, orada pil var.
Hani.
Evet. Bu birinci aşamamız. Bu birinci aşama okey. Şimdi iki, üç, dört, beş aşamadan geçecek bu daha.
Ya doğru.
Bu ne ki bu?
Bu da buz gelir, hızlı gider.
Şimdi. Bir de buradan geçecek şimdi bu.
Aşamalı sayılır.
Ha, şimdi anahtarımızı alıyoruz lan.
Tekrar gidiyoruz onun yanına.
Yani oraya gidelim, devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik onun yerine tekrardan. Burada görüyorsunuz onun mekan. Buradan gideceğiz herhalde.
Oğlum.
Bir yandan yanına amına koyayım. Gördünüz bağırıyor. Bakın o da şimdi o bir taraftan gitti. Tekrar bizim karşımıza çıkacak. Şuraya geçelim o zaman arkadaşlar. He tamam. Son de yaptık. O zaman burada kalalım arkadaşlar. Ee, seri yapmamızı istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın yeter.
Aynen.
Rica ediyoruz, lütfen abone olun. Tek isteğimiz bu. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.